Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün sizlerle birlikte oyun oynayacağım. Bebeğin odasını yapacağız.
Ben balığa gidiyorum o zaman.
Burada bebek çok güzel saçları var. Şöyle arkadaşlar. Üstünde dondurma var.
Ben balığa gidiyorum.
Güzel bir elbisesi var. Saçları da çok güzel.
Balık
Gözleri de var. Bu arada gözleri gerçek. Kirpikleri de var. Bakın şöyle. Bir göstereyim size. Şuradan görüyorsunuzdur.
Ay tamam, balık yaparım.
Gözleri de cam bu arada. Bakın. Parlıyor zaten. Evet arkadaşlar. İşte biz bu bebeğe şimdi yapacağız işte bir şeyler.
Neyse bunu. Aa, bisiklet. Bunu kızıma alırım.
O zaman arkadaşlar başlayalım bence artık.
Ben bunu kızıma alırım.
Evet arkadaşlar,
Biraz bisikleti alacağım.
öncelikle sizi sabitleyeceğiz.
Bisikleti aldım.
Durun.
Bisikleti aldım.
Arkadaşlar şöyle bekleyeyim.
Sen
Aşağıdan benim bir şeyim var. Evet, tablet kılıfı. Arkadaşlar sizi oraya yatıracağım. Durun bakalım.
hop. Gop, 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 gop.
Şu şekilde koymam gerekiyor arkadaşlar.
Balık olmasın. Bak bu bisikleti getirdim. Aa, ama buna binemez ki. Aa, küçücük binerler hadi. Bak ben bile sığıyorum.
Arkadaşlar oldu. Artık bakabilirsiniz. Ben oda yaparken siz burada bakacaksınız.
Ya da ben binerim.
Arkadaşlar bence çok güzel bir oda yapacağız diye düşünüyorum ben.
Birbirine çarpacağım.
Arkadaşlar öncelikle temel ihtiyaçlarıyla başlayalım.
Ama
Öncelikle bir tane yatak yapacağız. Çünkü yani bence yatacağımız bir yer yes.
o korkudan.
Arkadaşlar sizin de görebileceğiniz bir yer yapmaya çalışıyorum ben genellikle. Arkadaşlar şuraya kitap koymuşum ve o kitapları çekmem lazım.
Hadi.
Şöyle büyük büyük kitaplar arkadaşlar.
Gördüm.
3 tane kitap.
Gördüm.
Tabii ki yukarı gidiyor. Evet arkadaşlar. Şimdi de böyle pıs pıs yılan var bu arada. Onu da kaldırıyorum.
Çok iyiymiş ya, ben bunu sürerim.
Aa, buna ne oldu?
İnsana göre değil tabii.
Ah, tamam.
Bunu İrem'e mi verse çocuklar? Çok sevinir. 2 ayda ömrümü yiyor. Kızım.
Arkadaşlar üzgünüm, video durmuş.
Sen bunun ayağına sallarsan ben de böyle yatarım.
Arkadaşlar acaba çarşafı bunun üstüne sersem de bu mu yatak olsa, bu arada bu hoparlör.
Sen beni sallayacaksın. Bebeği de arkamıza koyacağız.
Göstereyim. Yoksa
Ben de oraya, sen de oraya kızla.
bunu mu ters çevireyim? Yani şurada bir yerlerde olsun. Arkadaşlar siz görebiliyor musunuz? Gerçi ben arada sırada böyle yakınlaştırırım arkadaşlar. Tableti şu şekilde bakın. Beğenirseniz. Arkadaşlar bence rahatça görüyorsunuz değil mi? Tablet olduğundan şu an çektiğim araç o kadar böyle şey gözüküyor ki her yer. Ulan, arkadaşlar böyle de görüyorum. Ben bazen de yakınlaştırırım.
Ben düştüm.
Arkadaşlar durun, ben hemen yakınlaştırayım.
Ben
Arkadaşlar yakınlaştırma ya da uzaklaştırma olmuyor. O yüzden ben bir şey buldum.
bu
Şu hoparlör var ya arkadaşlar, burada böyle gereksiz durmasın.
nasıl
En iyisi ben video çekiyorum. O da yardım etsin diye düşündüm. Ama inşallah olur.
Aferin.
Şu şekilde.
Bu da yatak balonu yapsın. Annemin için yapacağım.
Bakın arkadaşlar. Şöyle onu ittikçe zaten yakınlaşıyor. Bakın onun kayma olasılığı da yok bir de arkadaşlar. Ve tablet kılıfını da aynı andan kullandığım için bakın çok güzel. O zaman buraları birlikte yapabiliriz.
Şey ya. Çekiliş yapacağım söyle.
Evet arkadaşlar, biz seviyoruz.
Ben
Yatak yorganı olacak bu serdiğim şey.
ay.
Bu arada size bir şey göstermek istiyorum. Arkadaşlar şu köşede de kardeşim oynuyor. O da bana bugün yardım edecek. Görebildiniz inşallah. Çünkü tam gözükmediğinden emin değilim şu an. Evet arkadaşlar. Ve rahatlatıcı videolar da yakında gelecek arkadaşlar.
Geliyor, geliyor.
Evet gelecek arkadaşlar ama arkadaşlar
Slime yapma videoları da geliyor yakında.
ama onlar yazın ve belki
Yo, belki kışın da olabilir.
yakışı slime yapılmış. Arkadaşlar şu şöyle güzel dursun mu? Bana çok güzel geldi. Ama arkadaşlar bu arada sizinle video çektiğim zaman biniyor şu an kardeşim.
Ben anahtarı sallanacağım. Benim saçlarım soyucu.
Her şeyi merak edersiniz diye gösteriyorum ama gözükmüyor buradan.
Ama
Neyse arkadaşlar biz sizinle videomuza devam edelim.
Arkadaşlar tableti ayarlayamıyorum. Burada da böyle bloklar var arkadaşlar. Bir sürü mesela şunlar. Bunun kısası da var şöyle. Arkadaşlar bunlardan bir sürü var. Kareler, küpler, küçük küpler. Hatta böyle patates şeklinde şeyler de var. O yüzden bunlarla da bir şeyler yapabileceğimi düşündüm. Arkadaşlar şimdi sizin yerine geleceğim ki her taraf gözüksün arkadaşlar. Bu tarafı da ayarlayacağım tabii ki de. Hoparlör başıma bela oldu.
Tava, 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 tava.
Tamam arkadaşlar, oldu bence. Bu arada şimdi arka tarafa geçtik arkadaşlar. Gözünüze bu yatak gibi gözükmesin. Oyuncak kutusu. Bundan ayarlıyorum her şeyi ben. Aa, şimdi hiç göremediniz. Arkadaşlar ne olacak? Bu kutu da başıma bela oldu benim. Tamam. Şimdi ne oldu arkadaşlar? Görebiliyorsunuz inşallah.
Kalın çorap giydim. Hava soğuk.
Evet arkadaşlar, biz devam edelim. Arkadaşlar böyle bunun petleri var. Yani şöyle küçük hayvancıkları minişlerden yaptım ben onları da. Bir tane tavşan, bir tane köpek, bir tane kedi arkadaşlar.
Mesela minişçilik oynuyorum.
Onlara 3 tane de yatak var.
Minişçilik oynuyorum.
Aa arkadaşlar kardeşim minişçilik oynayalım diyor. İlk defa duyuyorum hayatımda. Ne?
Minişçilik oynuyorum.
Oley, ben kazandım. Minişçilik oynuyoruz. Evet arkadaşlar. O zaman ne yapıyoruz? Sanırım şimdi benim
Aa, dönüyorum.
yaptığım yataklardan birini ona vermem gerekiyor.
Aa, yardım edin la.
O zaman veririz diyeyim arkadaşlar.
Ese başım dönüyor gerçekten.
Kardeşim yardım istiyor arkadaşlar. O zaman ben ona yardım...
İstemiyorum.
Aa, istemiyorum.
Ay başım o kadar acayip döndü ki.
Oha, ne yapmış bu kız? Arkadaşlar.
Çıkma çıkma.
Kaç tane döndürdü?
100 tane falan.
100 tane döndürmüş. Aman Allah'ım.
Bakın şimdi izleyin. İzleyin bir.
İzleyecekmişiz.
İzleyin. Gidiyorum. Ay kaç kere döndürdüm ben bunu ya. Şimdiye kadar
Birkaç kere döndürmüş. Yani 100 keresi. O kadar da uzun izlemedik bence. Biz şu an...
Oo. Uy.
Evet arkadaşlar, kardeşim son bir kararla minişçilik oynayalım dedi.
Ay.
Ben şimdi ona bir tane miniş vereceğim. İstediğini, tavşan minişim dışında. Çünkü onu ben yürütüyorum. Kedi minişimi vereyim ona hemen.
Arkadaşlar bu arada sizlerle birlikte bulalım mı? Tamam, kutuyu getiriyorum ben şimdi.
Tamam. Tamam.
Arkadaşlar ben bulamıyorum.
Baba baba.
Ben kedi minişi vermeyi düşünüyorum ama bu kesin. Bu arada ben de bir tane tuz seramiğinden ayıcık yaptım. O da çok güzel oldu. Bakın. Şöyle çok güzel kurabiye gibi duruyor.
Hiç güzel değil.
Pasta da yapmıştım arkadaşlar. Şöyle.
Ben kedi istiyorum.
Kedi mi istiyorsun?
Zaten şimdi 100 saat bulamaz. İnsan şöyle çıkartıp bulur.
Ama ya buraları ben toplayacağım ya. Sen çıkartma. Legoları çıkartma bari.
Bulamıyorum. Tamam hadi bunları çıkartmayacağım.
Sanırım onlar başka bir kutuda. Değil ki.
Minişler nerede?
Şunların içinde olsa gerekler. Şu çekmecelerin, sen git onları al.
Hiç yok ondalar. Yalan söyleme bakalım bana.
Ay ay. Arkadaşlar ben mi yalan söylüyorum? Ya yanlış duyuyorum sanırım. Ben yalan söylüyorum. Buraları da dağıttı dağıttı.
Yok bunun içinde.
Yok mu? Bence onun içindelerdi. Durun. Şunun içine bakalım arkadaşlar. Burada küçük deniz kabuklu bir kutu. Bunun içi de boş. Yok. Arkadaşlar birlikte arayalım mı o zaman da? Videoya yeni bir kat eklendiğini.
Ben seni çekeceğim.
Ya. Arıyoruz minişlerimi bulamıyoruz. Son dakika değişikliği yaptı ama benim suçum değil. Arkadaşlar hazırlanmam gerekirdi.
Kuzeni onlar çok kızacak. Kuzeni onlar çok kızacak.
Arkadaşlar hiçbir yerde yok.
Kim toplamış olabilir sence?
Üf, arkadaşlar bakıcımız topladı sanırım.
Ne?
Kadime teyze topladı.
Bakıcısı var hala bu yaşta biliyor musun?
Onun için geliyor. Bana inanın onun için geliyor. O 7 yaşında, ben 9 yaşındayım. 9-10 yaşındayım.
Bunun için geliyor.
He, tabii tabii arkadaşlar.
Yürüyün yürüyün arkadaşlar.
Arkadaşlar kanalımı değerini düşünmeye çalışıyor ya. Öyle bir şey.
Beğenmeyin kanalımı. O daha küçük, 2 yaşında.
Onun kanalı bile yok arkadaşlar.
Var var. Aa!
Ne kanalı var acaba?
Sakın yaramaz.
Eda video koymadım bile oraya.
Ay bir tane koydum. Ama o da teyze bana çok kızacak. O YouTube'da gezinmiyor ki zaten.
Arkadaşlar ben şimdi yukarılara bakıyorum şöyle. Yok hiçbir yerde. Bilerek yaptı. Bilerek yaptı, ben bilmez miyim?
Ne?
Evet.
Ne?
Arkadaşlar şu şekilde şarjıma bakacağım. %91. Ne kadar yiyor en son baktığımda %1'di.
Kahvaltıya mı gelelim? Bebek resmi hazırladı. Kahvaltıya mı gelelim?
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi şunun yaptığını? Geldi burnumuza girdi resmen. Fare gibi etrafta dolaşıyor. Arkadaşlar o zaman videoyu durduruyorum.
Minikçiliğe devam ediyoruz.
Arkadaşlar evet video devam edecek ama videoyu durduruyorum şu an çünkü arkadaşlar kahvaltıya gideceğiz.
Kahvaltıya gideceğim.
Evet. Bay bay arkadaşlar. Yine de bay bay demeyelim çünkü ben videoyu sadece durduracağım. Siz de burada bekleyeceksiniz. Evet arkadaşlar biz yemeğimizi yedik. Minişleri de çok aradık. Bu arada o yine fare yerine girdi. Arkadaşlar minişleri arıyoruz arıyoruz bulamıyoruz. Sadece sepetin içine bakmadık. Onu da videodan sonra yapacağız. Bay bay arkadaşlar. Bayağı uzun bir video oldu. Bay bay.